Manevi set ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bütün insanların hak ettiğini bulması, geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerinin helak eden azabın yeryüzüne gelip dünyanın alt üst olması demek. Dünyanın yüz katı bir basınçla dünya diye bir gezegenin kalmaması demek. Alanya'da zalim Süleymancıları açtırdılar. Hatay'ın Erzin ilçesinde zalim Süleymancıları kullandılar. FETÖ'cüleri, P K K'lıları kullandılar. Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri de bilerek yağmalattılar. Akıllarınca darbe yapacaklar. Seti bilmeyen din adamlarımız var. Seti bilmeyen devlet büyüklerimiz var. Seti bilmeyen dünyayı kurtaran, uçan kaçan akıl hastalarıyla dolu bir ülkemiz var. Orayı yağmaladılar. Niye yağmaladılar? Cenab-ı Allah rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye otuz dört yıldan beri yapmayın dedim. Seti bilmiyorlar. Bu Allah rızası için askerlerimizin sadakası, iyi niyetli insanların, ama bu geçici olarak duruyor. Bundan sonra yapacak bir şey yok. Ya düşünsenize, şehrin göbeğinde ya, şehrin göbeğinde devlet ya, devlet demek ya. Devlet müdahale etmediyse devletin kendisi suçlu. O hainleri, darbecileri bulup da bu pisliği temizlemeyene kadar bu suç devletin suçu. Devletin görevi ne? Teröristleri, darbecileri, kötü niyetli insanları, halkı korumak. otuz dört yıl boyunca nerede bir dümbük, pezevenk, din düşmanı, vatan haini varsa devletin birimlerini kullandılar ya. Gidin dört tane hayali dosyaya bakın hele kimler kullanılmış. Allah sonumuzu hayretsin, hayırdan yana bir şey yok. Manevi set demek mahkeme-i kübranın yeryüzüne taşınıp bütün insanların hak ettiğini bulması demek. Bir müddet sonra seyredin neler oluyor. Benim yapabilecek bir şeyim yok çünkü donuma varıncaya kadar ya, özel evraklarıma varıncaya kadar örgüte yağmalattınız üç kuruş için ya. Ne namusumuzu bıraktınız, ne şerefimizi bıraktınız, bayrakları çöpe attınız, şehitlerimizi feryat ettirdiniz, devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kendinize kestiniz. Az seyredin yarın saraydan kaçan kaçana, oradan kaçan kaçacak bir yer yok. Dünyanın bütünü yüz katı bir basınç, bu da Cenab-ı Allah'ın azabıdır. Kur'an'da geçiyor, Mahkeme-i Kübra'da herkesin hak ettiğini bulması. Ben burada ne yapabilirim? Elim kolumu bağlamışlar. Devlet millet bir olmuşsunuz, vahşi yaratıklar gibi her yerde bana saldırıyor. Ben size ne yaptım? Siz neyin intikamını alıyorsunuz? E bizim üç kuruş gelirimize, dünyalık sapıklığımıza, zevk-i sefamıza, saltanatımıza engelsin. Tamam, ben engel olarak çekiliyorum da Cenab-ı Allah sizden bir hesap